Şimdi ben senden sadece bir şey rica edeceğim. Çünkü İçeridekini çıkartabildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Senin attığın adımdan, WhatsApp'ından, durumundan, ailenden, her şeyden haberleri var. Bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi? Yani neyin tedbirini alacaksın? Yurt dışında suikast yapan kimler? Bunlar sokakta mermiye kafa atan 500 tane adamlar var. Bunlar Papa'ya suikast girişimi yapan ekip.
Yani ben eksik konuşabilirim belki.
Bunlar gözü karadır. Vururlar gitmezler de. Kalırlar orada. Bir çocuğu da bırakırlar. 14-15 yaşında bir çocuğu verirler. Vururlar. Öyle bir tip bunlar. Senin ailen senin sevdiklerine zarar verdiği zaman otomatikman ya odur, odur.
Çok acımasızca bir şey değil mi?
Savcı Bey'e direkt değil, savcı Bey'e acı verdirme derdindeler ve kötü bir şekilde acı verdirme. Bildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal bak bir şey söyle. Sal içeridekini.
Büyükçekmece Savcısı Yavuz Engin, Yeni Doğan Çetesi davasının savcısıydı bilindiği gibi. İşte Yavuz Engin makamında kendisini müsteşar olduğu iddia edilen Mustafa Kemal Zengin tarafından tehdit edilmişti. O tehditten yaklaşık baktığım zaman bir yıl sonrasında ilk kez bu isimler arkamda görmüş olduğunuz Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığındaki 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonunda bir yıl sonra bir araya geldiler. İlk kez yüzleştiler ve bu anlamda son söz şu an itibariyle savunmada. Tabii ki savunma burada savunmasını yaparken ara ara gerilim yükseliyor. O gerilim yükselmesinde de Yavuz Engin bazı noktalarında savcılık makamını hakaret ettiğini düşündüğü esnalarda araya giriyor ve özellikle devlet kumpas kurmaz aslanım diyen cümlelerini duyduk. Bunu da belirtelim. Ama isterseniz ben sizlere öncesinde o Yavuz Engin'in makamında nasıl tehdit edildiğini, o anları isterseniz bir izleyelim. Sonra duruşma salonunda neler oldu? Mustafa Kemal Zengin ne ifade verdi? Aylin Aslım Tatar avukat, o görüntülerde bulunan kişi yine ne ifade verdi? Bunları ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Ama isterseniz dediğim gibi o tehdit videosunu yeniden bir izleyelim.
Ben söyleyeyim.
Sağ olun.
Müsteşar Bey bu arada.
Hangi kurumda?
Eski İçişleri Bakanlığı.
Eski işte.
Evet.
Rüştü Kazım Ceylan zamanı.
Şu anda emekli misiniz Sayın Müsteşarım?
Yine devletin içindeyiz. Devletin.
Başka bir kurumda.
Evet.
Müsteşar Bey.
Bundan dolayı geldim.
Evet.
Mevzu burada içerideki dışarıdakiler değil. Mevzu bazen sizin karşınızda kim olduğunuzu bilebilmektir. Yani şu kağıdı alabilir miyim? Şunu alayım.
Tabii.
Bunu yaptığım zaman, şu masada yaptığım zaman gayet basit bir şey değil mi? Elimle söndürebilirim. Ama buna seyirci kaldığım zaman bu masayı yakar. Bu masayı yaktığı zaman bu odayı yakar. Bu oda bu binayı yakar. Artık belli bir seviyeye geldikten sonra engelleyemezsiniz de. Her şey zamanda ufacık müdahalelerle yapılması gerekir.
Şu an hangi boyuttayız peki sizce?
İçeride diye hatta 3-4 tane ayrı burada çalışıp da giden, burada çalışıp da giden sizin de tanıdığınız bir iki isimler. Sizin için de hoş olmayan konuşmayı da yapmışlar vesaire. Senin attığın adımdan, WhatsApp'ından, durumundan, ailenden, her şeyden haberleri var.
Muzlu
Bunu nasıl yapıyorlar peki? Kim bunlar yani? Ben bunu anlayamıyorum yani.
Ben söyleyeyim.
Devletin içinde, bak bir şey söyleyeyim, devletin içinde devletin kullandığı adamlar.
O zaman aktif istihbaratçılar mı bunlar Sayın Müsteşar?
İçinde olanlar da var. Bak.
Peki bu grup nasıl oluştu? Hadi bir kişi olsa anlayacağım. Hepsi mi Tuğçe'nin yakını? Yani nasıl bir araya geldiler?
Hayır.
Bir grup daha varmış.
Şimdi şöyle, bir hastanenin bana söyleneni söylüyorum. Dosyaya hakim değilim. Sadece söyle, belki yanlış bilgi aktarırsam lütfen düzeltin. Hastanenin sahibinin sevgilisi de içerideymiş. Bilmiyorum.
Olabilir.
Ha, onlar o zaman farklı kanallardan bir araya geldi bu kişiler.
Hemşire olarak. Ondan sonra bilmiyorum doğru mu yalan, karşıda BAM'da savcılık yapan birinin yakını da içerideymiş.
Kim o?
Onu bilemiyorum.
Bilmiyorum. Yine aynı. Aslında bu dosya
O zaman Aylin sana dediğim gibi tek kişiyle kurtaramayacağım ben. Birden fazla kişi istiyorum.
sen bir şey söyleyeyim. Bak demin sözün başında bir şey söyledim. Dedim ki onların en ağ babaları birbirine abi derken biz abi. Ondan yana bir sıkıntı yok. Şimdi ben sana sadece bir şey rica edeceğim. Benimle bir resim çektireceksin. Misafirim geldi diye. Sayfanda yayınlayacaksın. Sana Allah'ın bir kulu dokunamaz. Bak ya dışarıda bir dostane ziyareti geldi vesaire geldi.
Aynen.
Şimdi bilmem neydeki gidip gittiği poligona giriş çıkış saatlerine kadar takip eden, Bolu'daki bilmem neyine kadar takip eden.
Ya
Bak ben şunu söylüyorum. Kimse bir şey dokunamaz. Bak oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
ben biliyorum da Yavuz tanımıyor ya tam.
Bak bir kelime söylüyorum. Oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
İşte.
Eski Türkeş'in koruma, yani olay daha da farklı. Yurt dışında suikast yapan kimler?
Papa yaptı İpekçi'ni. Çok sıkıntılı bir iş.
Ya.
Az buçuk biliyorsun sen.
O yüzden benim yanımdaki, bak ben başka bir şey söylüyorum.
Ama Yavuz'un da
Bak ben bak kızını, eşini, annesini, babasını, Bolu'da bilmem nelik yaptığını, kız kardeşini, yani mevzu burada Savcı Bey'e direkt değil, Savcı Bey'e acı verdirme derdindeler ve kötü bir şekilde acı verdirme. Ben bunu yine söylüyorum kardeşim, idealist olabilirsin.
tövbe yarabbim. Allah koruyor. Allah korusun.
Alacağım.
Yani çünkü bunların şöyle, kaba tabir bir şey söyleyeyim, bunların sokakta mermiye kafa atan 500 tane adamları var. Yani şimdi mafya denildiğinde herkes zannediyor ki Sarallarla Şahinler değil.
Yok canım.
Siz de takdir edersiniz bir takım kirli ilişkilerin kimlerin nasıl şekilde yürüdüğünü takdir edersiniz. O yüzden bunları söylerken amacım sizi korkutmak veya şey değil.
Ya hayır, ben rica ettiğim için geldim zaten Mustafa Bey.
Sadece şunu söylüyorum. Şunu hayır şunu söylüyorum. Bak onların takıldığı nokta ne biliyor musun aslında? Bu saatten sonra önemli değil. Bak şunu bak ben bildiğimi söylüyorum. Buradan iddianame hazırlandıktan sonra kırılan bir kalem var. Dikkat çekme bak bir şey değil.
Biz de işte, ben de işte
Mevzu içeride dışarıda. Onların sadece şöyle ha Savcı Bey bizle zıtlaştı. Savcı Bey bizi adam yerine koymadı. Savcı Bey hiç alakası olmayan sanki bak onlar şöyle bir şey.
ne yaptı Savcı Bey?
Sanki başka bir dosyadan bilmem neyinle bizimle bağlantısını bildiğinden dolayı bunu kasıtlı olarak Ama senin üzülmeni istemem veya Savcı Bey'in değer verdiği bir ailesinin üzülmesini ondan dolayı bağdaşmasını istemem.
Tabii teşekkür ederiz.
Mevzu burada şu. Ben onları tanıdığımdan dolayı diyorum. Bunlar ki Türkiye'nin bir numaralı gazetecisine suikast yapıp dünyanın bir numaralı adamına suikast yapacağım bir tipse
Yok.
Burada
yok babanın hafız olduğunu, Bolu'da sevilen birisi olduğunu, efendi dürüst olduğunu, kız
bak
Ha
kardeşin olduğunu
onları söyle.
ha.
Kız kardeşinle
vesaire.
Ya.
alakalı.
Şimdi mevzu bu. Keşke bize bir şey olmuş olsaydı. Kızdan dolayı bize ceza veriyorlar. Ceza öyle verilmez, ceza nasıl verilir gibi şeklinde.
Kız kardeşin var senin ya. Bak hatta ben bilmiyordum. O gün sen ne evet kız kardeşim var dedin. Kız kardeşinle alakalı bir sıkıntı. Ya Mustafa Bey söyle her şeyi Yavuz'a.
Ya ben her şeyi söylüyorum, açık açık konuşuyorum.
Ben bak duyabildiklerimi masada sonra size sordum.
Yani burada.
Bir anlat yani bildiğini anlat.
Ya bak bir kelime söylüyorum ki bunlar Papa'ya suikast girişimini yapan ekip.
Yani ben eksik konuşabilirim belki.
Yani şimdi sana güvenebilir miyim kardeşim?
Tabii ki, tabii ki. Ben size güvendim buraya çağırdım.
Ya sonuna kadar. Ya ben
Bunlar normal bir insanlar değil. Bunlar MHP'nin zamandaki devletin kullandığı adamlar. Tetikçileri vesaireleri vesaireleri. Bu adamlara daha sonra il başkanlığı yaptırdılar vesaire yaptırdılar. Söylediğim kişi, içeriye aldığın kişinin eniştesi olan, daha doğrusu ablasıyla evli olan çocuğun, Yavuz'un abisi Baki Bey. Tehlikeli bir tiptir.
Direkt tehlikeli bir tiptir.
Ne?
Yani geçmişini bildikleri için. Bunlar gözü karadır. Vururlar gitmezler de. Kalırlar orada. Bir çocuğu da bırakırlar. 14-15 yaşında bir çocuğu. Verirler vururlar. Öyle bir tip bunlar. Ve mevzu seninle ilgili değil. Bakın yanlış anlamayın lütfen söylediğim. Senin ailen senin sevdiklerine zarar verdiği zaman otomatikmen ya odur, odur.
Çok acımasızca bir şey değil mi Mustafa Bey?
Bak bunlarda insaf yok.
Savcı Bey burada yani
Aylin Hanım bunlarda bak bir şey söyleyeyim. Bunlarda insaf, bunlarda görgü, bunlarda merhamet diye bir şey yok.
yok, o tiplerde yok ama yani
Peki Türkiye'de yani bu riske girebilecek nasıl bir ekip var? Bir savcının ailesine bunu yapıp devletin bunun üstüne gitmeyeceğini mi düşünüyorlar?
Şimdi senin o savcı olman önemli değil.
Yani sonucunu önemsemiyorlar diyorsunuz yani.
Hiç mevki makam hiç önemli değil. Mevki makam hiç önemli değil. Onlar madem diyor bizim kim olduğumuzu bilmiyor, madem öyle keyfi davranıyorsa diyor. Yani onların takıldığı bir insan değil karşı. Yani normal bir insan olsa alırsın konuşursun veya basarsın dayağı bitti. Bunlar ne? Bir telefonla sokağa 500 tane adam yan tip bunlar. Ülkücünün ne olduğunu öğrensin de kimlere diyor gösterir. Galiba yanında korumalarla poz ver. Yani yazışmana kadar takip ediyorlar kardeşim, onu
dışarıya açık mı
Evet.
söyleyeyim.
senin şeyin?
Neyin?
Instagram'ın dışarıya açık mı?
Yok.
Açık olsun önemli değil.
Değil.
He, sahte hesapla bakıyorum.
Açık kapalı.
Ya şimdi her kurt paylaşan ülkücü değiliz. Ben milliyetçiyim çünkü siyasi fikirlerim bir kenarda savcı olduğum için. Türk milliyeti de kimsenin malı değil. Ben Türk milletini, Türk milliyetini çok seviyorum. Kurt da bizim sembolümüz.
Ben şöyle söyleyeyim.
Öyle.
Normal insanlar değil. Yani bunlar gözü kararttığı zaman aynı bir kişiyle kalmaz, 50 kişiyi götürür. Bunlar yani artık bakmazlar artık. Devirdikleri zaman, bardağı devirdikleri zaman, kalemi kırdıkları zaman genişi, dönüşü yok.
Tamam.
Onların dediğini söyleyeyim mi? Müsaade eder misin? Diyor ki nasıl olsa Büyükçekmece ağır ceza yok. Savcı hazırlayacak, dosyayı gönderecek.
Tamam.
Bakırköy'e gelecek. Biz Bakırköy'de işi hallediyoruz diyorlar.
Tamam. Tamam.
Ondan yana bir sıkıntı yok.
Peki biz şöyle yapsak. Postalayalım. Sen bize burada söz vereceksin.
Bak, devreye Çakıcı'yı soktuklarında veya devreye örnek veriyorum Şahinleri soktuklarında, Saralları soktuklarında artık gelen önemli değil. Gelen bir maşa, tetikçi, gelen tetikçi, yani onu gönderen önemli. Şimdi ben sana silah verdim, birini vur dedim. Vuran sen, seninle bir alakası yok, sen tetikçisin. Perde arkası başka. Demek istediğim yani bunlarda eleman bitmez. Bunlarda yani işi yapacak kişi önemli değil.
Mustafa Bey
Talimatı ver. Ya ben anlatamıyorum sana ne demek istediğimi.
anladım.
Çapkınlığın falan beni ilgilenmez. Konuştuğun kız falan beni ilgilenmez.
<laughs> Güldü Mustafa Bey.
Yazışma bilme. Yani gayet basit bir şey.
Ama çok yakışıklı değil mi?
Tam olabilir ama bak başka bir şey söylüyorum.
Çapkınlık mı yapmışım müsteşarım ya?
Bak bir şey söylüyorum. Hayır, başka bir şey söylüyorum.
<laughs>
Şimdi bazen öyle bir yerden vurur ki sen Her şeye zarar gelmesini istemezsin. Eşinin önüne illaki vurmak, öldürmek anlamında gelmez. Eşinin önüne başka bir şey kafa bulandırdığı zaman başka bitti.
Allah korusun. Allah korusun.
Mevzu burada. Sen farklı yönden konuşuyorsun, ben farklı.
Güveniyorum Mustafa Bey çünkü
İçeridekini çıkartabildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Bende sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğin birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi?
Allah korusun ya.
Yani neyin tedbirini alacaksın? Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun.
İşte videoyu izlediniz. Baktığınız zaman Mustafa Kemal Zengin bu duruşmada ısrarla şunu söylüyordu. Ben savcıyı tehdit etmedim diye beyanı vardı. Ama o tehditten dolayı aylardır tutuklu ve tutuklu da yargılanıyor. Tutuklu sanık Mustafa Kemal Zengin bugün dediğimiz gibi 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonunda yer aldı. Kürsüye çıktı, sanık kürsüsüne geldi ve aylar sonrasında Yavuz Engin de orada olduğu esnada savunmasını yaptı. Ben şimdi size o savunmanın olduğu gibi aldığım notları, onun da yaptığı o bölümü okuyacağım. Ben 50 yıldır İstanbul'dayım. Dosyanın sanığı değil, mağduruyum. Yavuz Çelik 15-20 yıldır tanıyorum. Yavuz Çelik burada bir başka sanık olduğunu, bu dosyanın bir başka sanığı olduğunu söyleyelim. Sözde bu Yavuz Çelik'in yönlendirmesiyle bu dosyaya girdiğini belirtiyor. Sevdiğim, sözüne güvendiğim bir kişidir. Baki Çelik, Yavuz Çelik'in abisidir. Gökhan Güler'i de 10 senedir tanırım. Bunlar daha önceki dediğimiz gibi bu dosyanın sanıkları kendileri. Aylin Aslan Tatar'la sosyal ortamda tanışmıştık. Kendisi avukattır. Tanıştığımızdan beri arkadaşız. Tarık Aslan Tatar'ı Aylin'in abisi olduğu için tanırım. Zeynep Kaman'la arkadaşlığımız sadece sosyal medya üzerindendir. Kendisiyle yüz yüze görüşmedim diyor. Dönüyoruz. İşte ben geçen sene 11 Ekim'de jandarma tarafından gözaltına alındım. Sonrasında tutuklandım. Arkadaşım Yavuz Çelik bir gün bana hastanede çalışan yakınının tutuklandığını söyledi. Adli tatil esnasında bu tutuklanan kişi de Tuğçe Toptemel'di, hemşireydi. Bu bebeklerin yürütülmüş olduğu Yeni Doğan Çetesi dosyasında tutuklu bir hemşireydi. Bana bir avukat aradıklarını söyledi. Ben de dosyanın numarasıyla birlikte ailene söyledim. Ailenin soruşturma numarasına bakarak bu dosyaya bakan savcı benim çok yakın arkadaşım. Benim almam etik olmaz dedi. Ben de konu hakkında bir araştırma yaptım. Araştırmada Yeni Doğan Bebek Çetesi bir çetenin izini buldum. Sözde kendisi aslında bu hastanelere dair bir araştırma yaptığını söylüyor. Araştırmayı kendi çevremde yaptım. Bilgide 6 aylık bir bebeğin usulsüz bir şekilde başka hastaneden başka hastaneye sevk edildiğini, bunların başına doktorun olmadığını öğrendim. Yavuz Çelik bu durumlardan haberdardı. Ben öğrendikçe Yavuz'la paylaştım. Öğrendiklerimi dehşete düştüm.
3-5 tane doktorun sağlık uygulamalarındaki açıktan devleti dolandırdıkları kanaatine vardım. Birkaç tane hastanenin yoğun bakım ünitelerini kiraladıklarını öğrendim. Öğrendim Türkiye'nin en büyük sağlık skandallarından biriydi. Yeni Doğan çetesinden bahsediyor. Sayın savcımız ne yazık ki hastane sahiplerini değil, asgari ücretle çalışanları tutuklamış olduğunu öğrendim. Aylin Hanım savcı beyden uzak dur dedim. Dosyada pis kokular geliyor. Bu skandaldan İl Sağlık Müdürlüğü'nün haberinin olmaması mümkün müdür? Üçlü saç ayağı kurulmuştur diye belirtiyor. Yani hastaneler sahipleri aynı şekilde o dosyanın hani çete lideri olarak yargılanan Fırat Sarı ve burada İl Sağlık Müdürlüğü'nü de yani üçlü bir çete olarak belirtiyor. Aylin Hanım Yavuz Engin'in gece geç saatlerde sosyal medyadan canımlı cicimli mesajlar atarak mesajda üzerindeki siyasi baskı var yazmış. Aylin Hanım'ı davet etti. Ben Aylin Hanım gitmek istemiyorum dedim. Aylin Hanım annesinden tanıdığını söyledi. Ben de ricasını kırmadım. Savcı Bey'in makamına gidip bildiklerimi anlatmak istedim. Az önce aslında izlediğiniz videoya böyle bir yorum yapıyor. Aylin'le birlikte müşteki Yavuz Engin'in odasına gittik. Ben tutuklandığımda basına servis ettiler. Sayın savcı da oradaydı. Savcı şov yaptı. Benim fotoğraflarım Yeni Doğan Çetesi lideri olarak servis edildi. İtibar suikast yapıldı. Savcı Bey'in makamına gittiğimde ben Aylin Hanım'ın ricası üzerine geldim. Bir dosyaya müdahil olmak için gelmedim dedim. Ben dosyayla ilgili yaptığım araştırmadan bahsederken Tuğçe Toptemel'i konu gelince savcı neyini istiyorsun, tahliyesini mi, takipsizlik mi istiyorsun dedi. Ben de yargılansın, kendisini aklasın dedim. Ama videoya baktığımızda videonun içerisinde böyle bir cümleler yok. Aksine işte sal gitsin gibi cümleleri vardı Mustafa Kemal Zengin'in. Sen neden hastane sahiplerini, yöneticini tutuklamadın dedim. Raporları incelediğim dediğimde de raporların gelmediğini söyledi. Oysa raporlar gelmişti. Bağlantı kuramadım dedi. Geçiştirdi konuyu. Bunun üzerine ben kalkıp gidelim dedim. Savcı Yavuz Engin aşırı ısrarlı bir kahve daha içelim dedi. Aylin Hanım oturuyor diye oturmaya devam ettim. Kesinlikle öldürmeye teşebbüs yoktur. Savcı Bey'in özel hayatıyla ilgili sorgulama yoktur. Ne Zeynep Kaman ne de başka kimseden savcı ile ilgili kimlik bilgisini temin etmedim. Savcı Bey'in numarası, adresi bende yok ki başkasına vereyim. Belki tutukluluk durumu ile ilgili gözden kaçırdığımız bir şey vardır dediğim zaman tutukluluk durumunun değerlendirmesinin yakında olacağı bir dilekçe versinler. Yeniden değerlendirim olsun dedi. Ben de Yavuz'u aradım. Böyle bir dilekçe verilmesi gerekiyormuş dedim. Yavuz Çelik avukatını çağırdı. O sırada kayınpederi de geldi. Yavuz, ben, İsmail Koşar ve Yavuz'un oğlu yemek yemeye gittik. Bunlar sanki biz örgüt faaliyeti kapsamında toplantı yapıyormuşuz gibi kaydı geçmiş. Aylin Hanım'ın makam odasından çıkınca bu senin arkadaşın değil, emin ol o bizde O bizi kayda aldı dedim. Savcı Bey'in makamını ziyaret ettikten birkaç gün sonra Aylin Hanım bürosunda bir savcı varken kendisi Manisa'da görev yaparken de polise de jandarmada kumpas kurmuştu. Meslek içinde sevilmez dedi. Bu esnada savcı Yavuz Engin tabii ki içinde sevilmez dedi. Hatta şöyle bir cümle kullandı. Devlet dedi bana dedi kumpas kurdu gibi bir cümle kullandı. Hatta devletin ötesinde savcının da kendisine yönelik bir kumpas kurduğunu anlattı. Bunun üzerine de savcı Yavuz Engin ayağa kalktı. Bu sözlere tepki gösterdi. Devlet kumpas kurmaz, haddini bil diyerek de yine aynı şekilde de kendisine karşı çıktı. Konuşmalarına karşı çıktı. Orada Mustafa Kemal Zengin'e haddini bil, devletin hiçbir savcısı hiçbir zaman için kimseye kumpas kurmaz. Buradaki her kayıt yine savcılık ve mahkemeden alınan kararla kaydedilmiş durumdadır diye bunu belirtti. Ve sonrasında da devam etti Mustafa Kemal Zengin. Orada mahkeme başkanı da araya girdiği için Mustafa Emin Orhan'ı da ben tanımıyorum. Hiç görüşmedim. HTS kaydımız yoktur. Silah ya da başka bir şey temin etmem, böyle bir şey yapmam mümkün değildir. Beyanı dışında başka bir delil yoktur diye söyledi. Benim Siirt'e gittiğimi söylüyor. Ben hayatımda Siirt'e gitmedim. Bu itirafçı olan bir tetikçi. Kendisi Mustafa Kemal Zengin tarafından tutulduğunu ve amacının da Yavuz Engin ışıklarda vurmak olduğunu söylediğini, fakat vuracağım kişinin savcı olduğunu öğrendiğim zaman da ben bu eylemi yapmaktan vazgeçtim ve teslim oluyorum diye bunu belirtti. Ve bu kişinin tutuklu yargılandığının altını çizelim. Ve devam ediyorum yine orada. Ben hayatımda Siirt'e gitmedim, bu kişiyi de görmedim. Ankara'da bir araya geldiğimizi iddia ediyor. Ben onunla bir araya gelmedim. Kendi kafasında Polat diye birinin daha uydurmuş. Ben ona para göndermişim. Polat kimdi? Kim olduğuna dair bir fikrim yok. Gökhan'ı Yeni Doğan'la uzaktan yakından alakası yoktur. Tarık Aslan Tatar'ı, Zeynep Kaman'ın, İsmail Kocaeli Yeni Doğan'la uzaktan yakından alakası yoktur. Savcı Bey dosya şişirmek için doldurmuş iddiasında bulundu. Kamu görevlilerini tanımıyorum, benim telefonum incelenmiştir diye bunlardan bahsediyor. Birlikte yargılanan aynı şekilde de kamu görevlileri vardı. Yine devam ediyor. Müşteki Beydanur Danış'ı annesiyle arkadaş olmamdan dolayı tanıyorum. Beydanur Danış ile diğer müşteki Halil sevgiliydi. Halil Emre Yılmaz'ın eşi bu durumu öğrenince Beydanur Danış'ı darp etmiş. Beydanur Danış'ın avukatlığını Aylin yapıyordu. Hem Beydanur'un başına bir şey gelmesin hem de ortalık yatırsın diye Aylin'e Beydanur ve Halil'in ortak otel kayıtları bulunmadığına dair mesaj gönderdim. Ortada bir örgüt yoktur. Dosyadaki sanıkların birçoğu tanışıklığımda yoktur. Birçok sanığın birbiriyle tanışıklığı yoktur. Bir örgütten bahsedilemez. Bir örgüt yoksa ben örgüt lideri de olamam diye belirtiyor. Buradaki diğer bir mağdur vardı. O mağdurun HTS kayıtları, otel bilgileri sözde alındı ve o otel bilgilerin orada paylaşıldı iddia ediliyor ve devam ediyoruz. Bana MİT müsteşarı deniliyor. Çevremde yaptığım gücün fazla olmasından dolayı böyle deniyor. Ben kendimi böyle tanıtmıyorum. Birisi ortamda müsteşar deyince susmak zorunda kalıyorum. Yavuz Bey'e de müsteşarım dedim ama Aylin Hanım müsteşar olarak dediği için boşa düşürmemek için Belirtti dediğimi söylüyor. Çünkü orada da hangi dönemde müsteşarlık yaptığını da kendince anlatıyor. Benim makam odasındaki konuşmaların birçoğu yanlış anlaşılmıştır. Ses kayıtlarında montajlar yapılmıştır. Benim makam odası söylediğim kalem kırıldı sözüyle kastettiğim dosyada yapılan hatalardan dolayı güven duyulmayan kişi olması ilişkindir ve savcı beyin gözüne baka baka Aydın kime iyilik ettiyse kötülük görmüştür dedim. Papa suikastini örnek olarak verdim diye belirtiyor. Bunun da önemli bir ayrıntı olduğunu söylerim. Tabii ki burada duruşma devam ediyor. Orada ve duruşmaya ara verildi. Ve ara verildikten sonra da duruşma kaldığı yerden yine Mustafa Kemal Zengin ifadesi de devam etti. Ve ifadesi esnasında Savcı Bey'in makam odasının videoyu hep beraber izlemeyi talep ediyorum. Örgütün ikinci görünmeyen lideri de savcıdır. Ben bir senedir tek kişilik bir hücrede kalıyorum dedi. Zengin'in bu sözlerine yine burada savcı, müşteki savcı tepki gösterdi ve Yavuz Engin Mustafa Kemal Zengin'e dönerek tutuklu yargılıyorsun aslanım, rahat ol dedi. İkili arasında gerginlik devam edince mahkeme başkanı susun diye uyardı. Bunun üzerinde de Yavuz Engin şerefsiz suçu bana atıyor. Örgüt lideri suçu bana ve başkalarına atmaya çalışıyor. Devlete atmaya çalışıyor diyerek yine Mustafa Kemal Zengin'e tepki gösterdiğini belirtelim ve sonrasında da bu Mustafa Kemal Zengin ifadesi tamamlandı ve dosyanın bir başka önemli sanığına geçildi. Aylin Aslar Tatar kürsüye geldi. O da kürsüde doğal olarak hani buradaki o az önceki diğer saydığım sanıklarla arasındaki ilişkiden bahsetti ve devamında da Yavuz Engin'e geldi. Yavuz Engin kimdir? Daha İstanbul'a gelmeden Facebook'tan beni eklemiş. Hayırlı olsun. Gidip tanıştım. Çok samimi görüştüm. Daha samimileri de var. Anlatacağım. Doğum günlerini atlamaz konuşmalarımızı okuyorum. Büyükçekmece Adliyesi'nde diyor. Canım göremiyorum diyor. Diyorum ki Yavuz ne oldu o dosyaya diyorum. Gülücükler atıyor. O kadar yakınız. Bunlar yeterli diye düşünüyorum. Ne kadar yakın arkadaş olduğumuzu anlatmaya, bunları dosyaya sunmak istiyorum. Kendisine çiçek yaptırıp ziyadeye gittiğim zaman çok samimi şekilde ailevi sorunlarımızı bile konuştuğumuz samimi bir arkadaşımdı. Daha fazlası da var. Mustafa Kemal Zengin beni aradı. Bir hemşire tutuklanmış, ağır cezacı arıyorlar. Seninle ileteyim mi diye sordu. Ben de benim Büyükçekmece'de bir arkadaşım var. Eğer onda değilse olur dedim ama ondaysa etik olmaz dedim. Yavuz Engin'i aradım. Dosya bende dedi. Alma dedi. Ben de almam dedim. Bir diş doktor hanımın oğlu kaçırıldı. Ben ölüm tehditleri alıyorum. Dışarı çıkamıyorum. Ben sonra nüfuslu insanlarla yemeğe gittim. Mustafa Kemal Zengin'le konuştum. Onu ben korudum. Beni burada sanık yaptı. Hakkımı helal etmiyorum. Ben o gün yemekte ne demek devletin savcısını tehdit etmek dedim. Ben yarın bunu Yavuz'a anlatacağım dedim. Ben arkamda kimseyi tanımıyorum. Mustafa Kemal Zengin o konuşmaları Yavuz Engin'in odasında anlattı.
Diye söylüyor. Ve yine aynı şekilde de Aylin Aslan Tatar Yavuz Engin'e var gücümle seni korudum, aileni korudum dedi. Bu esnada da mahkeme başkanı araya girdi. Bunlar özel konuşmalar dedi, özel dedi durumlar dedi, ailesini dedi şahsileştirilmesin diye belirtti. Ama dediğimiz gibi tabii ki bunlar hani bu şekilde dosyanın içeriğine baktığımız zaman da 45 dakikalık bir kayıt var. O kaydın tamamında yine dosyanın böyle boşa çıkartılması, dosyanın bırakılması, tutuklunun bırakılması, Tuğçe Toptemel'in bırakılması için orada Mustafa Kemal Zengin'in yaptığı eylemler var. Savcının masasına vurması var. Yine aynı şekilde de Aylin Aslan Tatar'ın daha sonrasında savcının yanından çıktıktan sonra yaptığı telefon konuşmalarında savcı uyardık, bizi dinleyecek, dinlemezse onu vuracaklar, aptallık etmezse bizi dinlemiş olacaktır diye bazı telefon konuşmaları var. O telefon konuşmaları da dosyaya girmiş durumda, tapelere girmiş durumda. O yüzden de bu duruşma içerisinde ilerleyen bölümler çapraz sorgulara da geçildiğinde bunlar kendilerine soruluyor olacak ve şu an itibariyle de Aylin Aslan Tatar'ın mahkeme sonunda vermiş olduğu ifadesine devam ediyor ve sanıklar ifadesini verdikten sonra da söz müşteki savcıya gelecek. Müşteki savcı da sanıkların gözün içine baka baka yaşadıklarını, o süreci, kamera görüntülerini, tehdidi ve o dosyanın neden bu noktaya getirildiğini de anlatıyor olacağını sizlere belirtelim. Şimdilik Bakırköy adresinden sizlere dosyaya dair anlatacaklarımız bu kadar. Gelişmeler oldukça sosyal medya hesaplarımdan size an be an bütün gelişmeleri aktaracağım belirtiyorum. Bu yayını burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler diyerek ayağınıza taş değmesin diyorum. Hoşça kalın.